Halaya dua ettin mi? Böyle elini kaldır, böyle dua et, tamam mı halaya? Hadi.
Haloş amin yaptın mı? Hadi amin yap halaya.
Yapma, düşersin. Düşersin kızım.
Düşersin.
Kızım düşersin. Gel aşkım. Orada kal, orada kal. Bak benim buram. Bak burası sağlam değil. Gördün mü? Düşersin aşkım. Gel. <coughs> Bırak düştü o. Bir tane bana versene eşek.
Nasıl çekiyor gördün mü?
Araba uzakta kaldı. Aslında gitsek bu tarafa iyiydi.
Az önce bir tane adam bu tarafa bakarak geçti ama.
Ciddi misin? Arabayı bu tarafa getireyim gelim.
Canım bizi yalnız bırakmazsan sevinirim.
Hemen geliriz.
Hayır.